Değerli arkadaşlar, yeni bir videodan merhabalar. Bugün PUBG Mobile'de WoW oynayacağım. WoW'da 1 vs 1 Ultimate diyor arkadaşlar. İlk defa oynayacağım. Hazırsanız hızlıca maçı başlatıyorum. Bir tane M16 verdi arkadaşlar. Acaba vurdukça şey mi değişecek? Deneyelim bakayım. Hepsi de yaşıyor. Aa, bunlar robotmuş arkadaşlar. Bir de robot üzerinde deneyelim. Oyuncu bulmadı. Hemen bir uçayım. En azından böyle bir deneme fırsatımız oldu. Oğlum robot nereye gidiyorsunuz? Robotlara bak ya. Çok güzel sıktı. Bu nerede? Diğeri. Alan dışında gidiyor.
Evet. Robotlar oynadığım gibi gerçekte de böyle oynayabilsem. Böyle bir maçtı arkadaşlar. Hemen sizin için herkes de evet. Hemen bir buraya gireyim. Şöyle bir gelsin arkadaşlar. 1v4 1 M416 diyor. Hemen başlatayım. İnşallah bu sefer de robot gelmez. De burayı deneyek arkadaşlar. İlk defa deniyorum zaten. Deminki modu da ilk defa denedim. Bunu da ilk defa deniyorum. Deminkinde hepsi robottu. Güzel bir şeye benziyordu ama hep robot olduğu için anlayamadım ama harita güzeldi. O odayı bulup arkadaşlarınızla gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Hoşuma gitti. Reklam değildir tabi. Güzel moddu. Hemen şöyle bir başlasın. M400 silah seçebiliyoruz. Evet, teke tek. İnşallah gerçektir arkadaşlar. Ve AFK değildir. P90. Acaba canlanır mı? Evet, canlandı. Böyle olduğu çok daha iyi oldu arkadaşlar. Hatta şuradan ben bir keskin alabiliyor muyum? Alabiliyorum. O yüzden keskin oynayayım. İnşallah o da keskin oynar. Ya keskin alsana, ben keskin alıyorum mesela. Birkaç kere keskin alayım arkadaşlar. Keskin alayım da belki o da keskin alır. Keskin alsana güzel kardeşim, ben keskin alıyorum. Hep bana dibine düştü. Helal olsun. Eyvallah.
Hello. At. Eyvallah. Ben de sana göz açtırmam bundan sonra. Öyle oyun mu varmış? Gel. Gel. Ya bu niye dönmüyor? Gel. Dedim ki keskin oynayalım ya. Göster kendini. Bak. Kendini göremiyor zannediyor. Al silahını. Güzel vurdun. Ben de bir silah değişikliğine gidelim hemen. Göster silah. MG MG ha. Öyle olmuyor işte MG MG'de. Güzel vurdu. Hemen çekelim P90'ı. Ben de güzel vurdum. Gel bakayım. Bu oyun böyle oynanır. Kaça kaç? 14'e 6. Nereye attın o bombayı reis? Gel bakayım.
Silah çok kötü. Çekme geriye. Maç bitti. Süre bitti demek ki arkadaşlar. Bu oyunda böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.